12 roundluk dünya şampiyonluk maçı başlıyor IBO'da. Yarı orta siklette, hatta başladı bile. İyi seyirler arkadaşlar. Arriaza, Sebastian Formella karşı karşıyalar. Sağ direk attı tekrar. Çok isabetli bir yumruktu Formella'dan. Aparkat sol kroşe. Arriaza'dan mükemmel bir sol kroşe. Süper vurdu Arriaza. Nikaragualı boksör. Onca kilometre yoldan kazanmak için geldi elbette. Ve şimdi arka arkaya iki tane net yumruk Sebastian Formella'dan. Bir sol kroşe daha geldi. Arkasından sol ve sağ direkler. Sebastian Formella. Sağ mükemmel. Bir kez daha yakaladı. Arriaza da aradan vurdu. Ve bir sağ kroşe Formella'dan. Arriaza sağ direkte yakaladı. Karaciğere gitti. Bir tane de sol kroşe vuruyor. Bitti maç. 12 roundluk dünya şampiyonluk karşılaşması. IBO yarı orta siklet unvan koruma mücadelesi bitti. Kazandı mı kaybetti mi? Bunu göreceğiz.
Michael Hook scored den Fight 116 zu 112, 116 to 112. And Terry O'Connor scored den Fight 117, 111, 117 zu 111. Alle drei in favor and still alter und neuer Weltmeister der IBO, Sebastian Formella.